Hoş geldin Mehmet.
Ha, hoş bulduk.
Gelsene içeri.
Yok ben şimdi girmeyeyim. Nermin içeride mi ya? Bir şey söyleyecektim de ona. Beklerim ben burada.
Nermin biraz keyifsiz yukarıda uzanıyordu. Ben gidip bakayım.
Hasta mı? Bir şey mi oldu? İyi mi?
Yok yok. Öylesine bir uzanmıştı. Ben gidip çağırayım hemen.
Tamam.
Abi hoş geldin ya, nasılsın?
Hoş bulduk adaş, iyidir.
Abi yüzüne ne oldu?
Şey... Tersanede be oğlum, iş kazası ya.
Abi ya.
Söyle.
Şey...
Hayrola oğlum, bir derdin mi var?
Abi ben sana ne zaman enişte diyeceğim ya?
Hayrola... Az kaldı. Nermin! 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 Ne oldu?
Babamın ilaçlarını yutmuş. Kendine kıymış Nermin.
Baba hemen hastaneye yetiştirelim.
Gölgemi kızım.
Tamam oğlum, tamam. Al yavrum, yürü. Mehmet şu ilaçları topla. Oğlum bir bak. Taksi çağırın, taksi arayın. Hadi oğlum. Hadi Mehmet. Hadi telefon açın. Tamam. Taksiye telefon açın, taksiye telefon açın.
Yavrum.
Gel oğlum. Ya taksi çağırmadınız mı? Nerede bu? Dayan gülüm. Dayan gülüm. Kızım. Taksi! Taksi! Baba taksi bulmamız lazım. Taksi! Taksi! Nermin.
Dayan ablacığım dayan. Yetiştireceğiz seni.
Hadi usta gazla gazla. Tamam abi.
Biz başka bir taksi bulalım Sabri, çabuk. Hadi çabuk.
Nermin. Aç gözlerini. Nermin ne olursun aç gözlerini. Nermin.
İlaçları aldım Mehmet abi.
Aferin koçum. Nermin. Nermin. Nermin aç gözlerini. Nermin.
Yetişeceğiz abla.
Seni bırakmam. Seni bırakmam gülüm. Dayan gülüm, dayan hadi gülüm, dayan. Affet beni gülüm. Affet beni bir tane. Gözlerini aç, unutturacağım her şeyi sana.